İhtiyaçları ölçüsünde alsınlar. Şu an için hani kömür fiyatı bir miktar düştü diyerek önümüzdeki yılın kömürünü almasınlar. Yani sezon boyunca ne kadar yakacaklarsa o kömürü edinsinler, diğerini beklemeye geçsinler.
Rusya-Ukrayna arasında yaşanan savaş enerjide fahiş fiyatları beraberinde getirdi. Birçok ülkeye kömür ithalatı gerçekleştiren Rusya, kömürde stok kararı alınca birçok ülkede kömür krizi yaşandı. Rusya'nın Türkiye'ye kömür ithalatına devam etmesi ve devletin üretim yaptığı Soma madeninde kömür fiyatlarında indirim yapmasıyla önümüzdeki günlerde yerli üreticinin de kömüre %30 oranında indirim yapacağı tahmin ediliyor. Edirne'de kömür deposu sahibi Ertunç Ferah, kömür fiyatlarında indirim beklendiğini belirterek vatandaşımız stoktan kaçınsın çağrısında bulundu.
Kömür fiyatları da şu an en uygun fiyatlı kömürümüz 2400 lira. En yüksek fiyatla sattığımız ithal kömürümüz de 6000 liradır. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde ciddi anlamda düşüşler bekliyoruz. İthal kömürle bağlantılı olarak yerli kömürde de bir miktar indirim olacağını tahmin ediyoruz. Şimdi yurt dışında savaş ortamından dolayı en büyük üreticilerden biri ve bize yakın olduğu için Rusya'nın fiyatı o şekilde belirlemesinden, yani savaş ortamında stok yapıp kömürü azar azar vermesi. Aynı zamanda Rusya'nın diğer devletlerden ambargo yemesi, diğer devletlerden bizim Kazakistan vesaire gibi ülkelerden de kömür alıyorduk. Bunlar ambargo uygulanmadığı için bunların kömürlerini Avrupa aldı. Bizim oradaki pazarlarımız kapandı. Bizim pazarımız sadece Rusya kaldığı için Rusya'da eli güçlü olduğu için ona göre farklı bir fiyat politikası izledi. Bir miktar kömürü yüksek fiyatlardan temin ettik. İhtiyaçları ölçüsünde alsınlar. Şu an için hani kömür fiyatı bir miktar düştü diyerek önümüzdeki yılın kömürünü almasınlar. Yani sezon boyunca ne kadar yakacaklarsa o kömürü edinsinler, diğerini beklemeye geçsinler.